E, iddiaya girmişler. Buna göre e, banknotu tam ortadan tutacakmış ve e, bırakıldığında elini aşağı doğru hareket ettirmeden yakalayacakmış. Reaksiyon süresi eşittir sıfır virgül iki saniye ise kim kazanır açıklayın demiş. Önce şunu bilelim. Banknotun yarısının yaklaşık, yani şu kısmın uzunluğu sekiz santim diye düşünebiliriz. O zaman burada ilk hız sıfır olduğu için e, alacağı yol direkt bir bölü iki A T kare. A'sı dokuz nokta seksen, bir bölü iki çarpı dokuz nokta seksen yerçekimi ivmesi çarpı sıfır virgül iki saniyenin karesi. Buradan on dokuz nokta altı santim gibi bir şey gelecek. Çünkü burası metre cinsinden. sıfır virgül yüz doksan altı metre geliyor bunun cevabı. on dokuz nokta altı santim. Yani sekiz santimlik yarıçapla bu reaksiyon süresinde bu kadar gideceği için yakalayamaz. David başarısız olur.